Bodrum çarşı esnafı Bodrum Kalesi yanında bulunan ve Bodrum Belediye Şirketi tarafından işletilen gümrük sahasına Yunan adalarından her gün binlerce turisti getiren feribotların yeni yapılan gemi yanaşma yerine taşınmaması için topladıkları imzaları AK Parti ilçe başkanlığına da verdiler.
Siz böyle oturun. Siz şöyle.
Arkadaşım senin e, öncelikle bende e, şeyin var, evrağın var. Evrağını
Topladıkları imzaları daha önce Belediye Başkanı Mehmet Kocadon ve Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan'a veren esnaf, bu kez iktidar partisinin Bodrum'daki yöneticilerinin kapısını çaldı.
aldık. Evrağın bende duruyor. E, yani öncelikle teşekkür ediyorum.
Esnaflar adına topladıkları imzaları AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Yılmaz Algül'e veren Aydın Altun, Bodrum'da gelen feribotların kale yakınlarındaki gümrük bölgesine yanaşmaması ve yolcuların buradan gelmemesi durumunda esnafın mağdur olacağını söyledi.
Yani bizim için çok önemli.
Konuyla, konuyla ilgili gereken çalışmayı yapacağız. Telefonda da size söyledim.
AK Parti İlçe Başkanı Yılmaz Algül ise yönetim kurulu toplantılarında konuyu gündeme aldıklarını belirtti. Başkan Algül, esnafın sesini duyarlı bir şekilde dinliyoruz. Bu konuda elimizden gelen çalışmayı yapacağız. Biz bu konuyu ilk duyduğumuzda Sayın Vekilim Ali Boğa da buraya gelerek inceleme yapmıştı, dedi.
Biz bu görüşleri toplayarak oluşturduğumuz e, komisyonlarda değerlendirip e, yine aynı kurumlara ortak görüş olarak geri döneceğiz. Bodrum'un ihtiyacı olan liman ve tersane konusunu ilerleyen günlerde gene sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurup paylaşmaya devam edeceğiz. İnşallah Bodrum'umuza yakışan oldukça büyük bir e, liman ve e, tersane kazandırma çabası içindeyiz. Bunun içinde e, ayrıca uluslararası e, guletlerimizin e, fuar alanı oluşacak, bot şovlar oluşacak, gemi inşaat, e, inşa alanları oluşacak. İlerleyen günlerde hep beraber bunları paylaşacağız. Teşekkür ediyorum.